Wow, elimde bir sürü şeker var. Bakar mısınız arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane topi top var elimde. Şuna bakın. Şimdi bunlarla Elif Sinem'le şeker saklama oyunu oynayacağız. Elif Sinem, şekerlerime bak. Görüyor musun şekerlerimi?
Çok güzel. Bana da ver, bana da ver.
on tane, on tanesi de benim. Hiçbirini sana vermeyeceğim Elif. Bak görüyor musun? Hem de hepsi meyveli. Limonlu var, çilekli var, kolalı var, elmalı var, hepsinden var. Peki bunlara sahip olmak ister misin?
İsterim.
Şöyle yapalım mı seninle birlikte? Gel bakalım. Gel gel yanıma gel. Bak şimdi. Bu senin.
Hayır, saklama oyunu yapalım.
Önce bir paylaşalım, beğenmezsen öyle yaparız.
Saklama oyunu oynayalım.
Ama sen niye böyle yaramazlık yapıyorsun, mızıkçılık yap?
Saklama oyunu oynayalım.
Aa, hepsini aldı. Tamam, ver saklama oyunu oynayalım o zaman. Ben güzelce paylaşalım diyecektim oysa ki. Hadi sen çık dışarı, ben bunların hepsini saklayacağım, tamam mı? Sak bulabildiklerin senin, geriye kalan benim. Hadi bakalım Elifciğim. Acaba nerelere saklasam bu şekerleri? Bakalım bakalım. Bir tanesini buraya saklıyorum. Bir tanesini buraya saklıyorum. Bir tanesini buraya saklıyorum. Birini de buraya saklıyorum. Hadi bakalım, Elif Sinem görmeden bunların hepsini saklamam lazım. Bir tanesini buraya saklayalım. Diğerini de buraya saklayalım. Kaç tane kaldı? Dört tane kaldı. Bu dört taneyi nerelere saklasak acaba? Nerelere saklasak acaba? Bir tanesini şu çantanın arkasına saklayalım şöyle. Bir tanesini nereye saklasak ya? Buldum. Kanepenin altına mı saklasak? Şu kanepenin altına saklayalım. Bir tanesini buraya saklayalım. Elimde bir tane kaldı. Bunu da buraya saklayalım. Hadi çağıralım Elif Sinem'i. Gelsin bakalım bulabilecek mi? Elif, buldukların senin, bulamadıkların benim. Gel hadi başla. Acaba bulabilecek mi? Gel bakalım. Maraton başlasın. Ve bir. Ve iki. Ya ama eliyle koymuş gibi buluyor ya. Üç. Dört. Ne yapıyorsun Elif? Beş. Altı. Sen beni mi seyrettin yoksa?
Hayır.
Ah yaramaz kız.
Bulamadı. Ya olamaz ya. Onu da mı buldun Elif ya? Kaç tane oldu? Getir sayalım bakalım. Sayalım kaç tane oldu?
İki, dört,
Dört, yedi tane var anneciğim. Hadi diğerlerini de bul bakalım, bulabilecek misin? Ama bulabildiklerin senin, bulamadıkların benim diye. Olamaz ya. Onu da buldu. Oh Tamamdır. Sekiz. Ay iki tane mi kaldı bana sadece? Oralarda yok ki. Çekmecelere koymadım. Oraya da koymadım. Oralara da koymadım. Acaba nereye sakladık? Aa buldu ya. Bu biraz kolay oldu sanki.
son bir tane.
Son bir tane kaldı. Oralar gördüğün gibi sandalye sebebiyle açılmıyor anneciğim. Oraya saklamadım. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Bir tane eksik. Acaba nerede? Bu yastıkların arkasına bakmıştın zaten. Ya inanmıyorum ya. Of ya Elif ya. İnanmıyorum sana ya. Hepsini de sen buldun. Bana şeker kalmadı. Elim bomboş kaldı.
O zaman zor yerlere saklasaydım.
Zor yerlere saklasam olurdu. O zaman şöyle yapalım mı? Benim dediğim gibi yapalım mı? Getir bakalım.
Tamam dur ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Gel otur yere. Hadi yapalım. Hadi yapalım. Hadi. Ben yapacağım. Ya ben yapacağım.
Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana,
Dört tane oldu benim.
bir sana, bir bana.
Evet beş tane oldu. Senin kaç tane? Senin de beş tane. Benim de beş tane. E, ben bunların hiçbirini beğenmedim ama. Ben istemiyorum kolalı. Çileklerin hepsini bana ver. Bu kolalı, bu portakal. İstemem, hepsi senin olsun. Ya ama olmaz ki böyle, ben istemiyorum. Ya istemiyorum, ben çileklerin hepsini istiyorum ya. Of ya Elif.
Al, iki çilekli, iki bana.
Bu iki çilekli mi şaşkın kız? Bunun bir tanesi limonlu. Ver iki çilekli. İki çilekli benim.
İki, iki tane bu benim.
İki tane limonlu. Ya ben kolalı istemiyorum ya. Of ya of of eyvah.
İki, üç, dört. Bir
Ben çileklerin hepsini istiyorum. Razı mısın değil misin?
değil.
İstemiyorum, al o zaman, ben gidiyorum.
Hepsi benim.
Hop, ben sarı parmaklar. Bilin bakalım bugün neredeyim arkadaşlar? Bugün markette değilim. Elif Sinem'in evindeyim. Bakalım Elif Sinem nerede? Bu odanın ışığı yanıyor, bu odanın ışığı da yanıyor. Ama bu oda Elif Sinem'in odası. Bakalım Elif Sinem burada mı? Elif Sinem neredesin? Aa, Elif Sinem burada yok.
Nereye gitti bu kız acaba ya? Elif. Wow. Elif Sinem'in ne kadar güzel takı boncukları var böyle. Acaba benim parmaklarıma da böyle güzel güzel boncuklu takılar yapar mı? Gidip Elif Sinem'e sorsam mı acaba? Gidip şunu soralım bakalım. Pembe renk güzelmiş. Bunun içinde sarı da var. Bu tam bana göre. Hadi bunu soralım. Elif Sinem neredesin? Elif Sinem bak ne buldum. Neredesin Elif? Elif nerede? Aa, bakar mısınız? Bunu buraya koyalım. Elif Sinem benden saklanıyormuş. Elif neredesin? Neredesin? Aa, babası da beni göz... Bakayım. Aa, işte burada seni yakaladım Elif.
Sana onlar olmaz. Ben sana daha güzel.
Elif Sinem. Ya ben burada boncuklar buldum. Çok güzel. Benim parmağıma bunlarla, boncuklarla yüzük yapar mısın lütfen?
Gel sana bundan yapayım.
Bak ben bunları çok beğendim. Aa, o pembe ya, o pembe parmakların.
Hayır, bunun içinde de sarı var.
Bu benim. Bu benim.
Bunun içinde de sarı var.
Bakayım. Ay ama bu pembe kutu ya, sevmedim ben bunu. Bak bu sarı kutu, bu tam bana göre, sarı boncuklar da var bunda.
Bak.
Hmm, çok güzelmiş.
Sarı şey bile var yani.
Tamam o zaman bana sarıyla yap, tamam mı Elif? Ben çok severim sarı rengi. Acaba bana ha, nasıl yapsan? Şuradaki pembe boncuklardan da kullanır mısın?
Şimdi ben sana...
Pembe parmaklar duyunca beni çok kıskanacak biliyor musun Elif Sinem? Ne oldu? Korkunç bir şey. Oh, Elif Sinem sakar kız, döktün mü onları ya? Ah şaşkın seni. Bakalım bakalım bunların içinde. Elif Sinemciğim şunu alır mısın? Bana göre ne varmış? Ah, bunlar çok güzel. Ay niye aldın Elif? Aa, hepsini döktü. İstemiyorum takı, ben vazgeçtim. Bak sana ne getireceğim ben. Sen onu toplarken ben sana abur cubur getireyim. Ben Elif Sinem'in odasında bir çanta gördüm. İçinde bir sürü abur cubur vardı. İşte burada. Ağzını açık bırakmış. Hadi bunu götürelim Elif Sinem'e. Elif Sinem, neden bu çanta benim elim gibi sarı değil? Ama olsun, içindeki sarı abur cuburlar benim. Sen hangi renk istersin?
Değil. Hiçbir renk senin de onlar değil.
Aa, bu da ne? Aa, böcek var burada. Sen bana tuzak mı kurdun şaşkın kız? Aa, burada kocaman topi top var. Pembe renkler Elif Sinem'in. Sarı renkler benim.
Nasıl böyle kafanda? Nasıl böyle kafandan uyduruyorsun? Belki ben pembe değil kırmızı istiyorum.
Olur. Diğer renklerin hepsi senin. Sarılar benim. Bakalım başka ne varmış? Aa, pembe şeker makinesi. Bu da senin olsun.
Hayır.
Bakalım ne çıkacak.
Sana
Aa, bak ne çıktı. Pembe el, eldivenini burada unutmuş.
Git buradan. Bu abur cuburlar benim.
Sana onları veremem.
Bu benim.
Değil.
Bakalım. Aa, böcek çıktı içinden. Elif Sinem ya, çok kötü tuzak kuruyorsun ya. Bakalım mavi renk. İster misin Elif? Mavi renk de senin olsun. Ya benim bir tane, senin üç tane oldu. Ama olmaz ki böyle. Bakalım. Aa, kırmızı çıktı ya. Bu da senin. Ve benim yine bir tane var. Bakalım. İşte bu sarı renk çıktı. Oley oley oley. Sarı çıktı Elif Sinem. Bak. Bu kocaman yumurta da benim. Bakalım içinden. Aa, çekirge çıktı Elif Sinem ya. Sen çok kötü tuzak kurmuşsun bana. Çok korkuyorum ben. Ah, ne buldum bak. Kinder Joy sürpriz yumurta. Mavi ve kırmızı. Bu da senin. Bakalım başka içinden ne çıkacak. Aa, kırmızı karpuz şeker. Bu da senin. Ya benim sadece iki tane var ama. Bunun içinde sarı renk yok mu? Ah, işte buldum. Sarı kırmızı renk petito, bu benim olabilir. Bakalım başka. Aa, Ozmo buldum, mavi renk. Bu da Elif'in. Bakalım kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Benim kaç? bir, iki ve üç. Elif Sinem, neden bana rengarenk almadın bir sürü sarı renkli? Abur cuburlardan bunun içinde hiç sarı renk yok ki, bitti bile bu. Şunun içinde neler var bakalım. <gasps> Sarı renk Haribo altın ayıcık. Bu da benim, dert etti.
İçindeki renkleri ama ben.
<gasps> Aa, sarı renk Toy Box Cornet. Bu da benim. Çok güzel. <gasps> Sarı lollipop, bu da benim. Bakalım başka sarı ne? Ah, abi böcek var burada yine Elif Sinem ya. Böcek var ya. Aa, senin üstüne attım onu ben. Bakalım başka. Burada sarı renk ne var? Ay, bir tane daha şeker var.
Hayır, o benim.
Bu da benim. Bunlar, ay bir tane daha sarı şeker. Bu da benim. Bunlar senin. Elif Sinem senin çok oldu. Benim yine az oldu. Bakayım bunun içinde. Hii, sarı renkli metre sakız buldum Elif. Bu da benim. İçinden bir sürü sarı renkli abur cubur çıktı. Oley. Elif Sinem, yaptın mı benim parmaklarıma takı?
Oley. Yapmadım.
Yapmadın mı? Oo, neden ama ya?
Dur.
Eyvah.